Şimdi böyle süslü mesajlı cinayetler genelde çete işi çıkıyor ama bu...
Yok yok hayır. Kurbanların herhangi bir suçla ilişkisi yok amirim.
Yani hayır, şimdi eğer tutku cinayeti olsaydı her şey kabak gibi ortada olurdu yani.
Kimse öyle bir şey demedik.
Tabii tabii biliyorum, ben de aynı şeyi söylüyorum zaten. Yani tutku cinayeti gibi görünse de öyle değil diyorum yani. Aynı şey.
Abi ne alakası var? Öyle görünmüyor zaten.
İşte yani katil bir adını bırakmazdı tutku cinayeti olsa yani.
E değil işte.
Değil işte. Değil işte. Onun için tutku cinayeti üzerinde durmayalım diyorum yani. Durmayın, üzerinde durmayın. Yani onu geçelim.
Bir şey alır mısınız abi?
Ya ben bir kivi alayım.
Ben de kivi.
Amirim siz.
Herkes kivi mi?
Hepimiz kiviyiz amirim.
Benimki de kivi olsun.
Salih abi.
Ben bir çay alayım kardeşim.
Ya herkes kivi işte, karıştırma.
Şart mı kivi ya? İstemiyorum kivi.
Salih sen kivi iç ya. Zaten uykusuzsun oğlum. O şimdi şey seni şey yapar yani. Daha öyle iyi gelir. Öbür türlü çay içeceksin. Şey olacak. İç, yani daha içine.
Tamam abi. Tamam kivi içerim. Ben de kivi içeyim amirim.
Tamam hadi.
Benim çayı kivi yap kardeşim sen. Bana büyük bir kivi getirsen ya. Büyük olsun, kivi olsun.
Amirim yeni cinayet var. Aynı.
Ah!
Yani süslü mü?
Süslü, boyalı.
Ne yapacağız ya?
Kan donduran 3 cinayet haberi Türkiye'nin gündemine bomba gibi oturdu. Fail ya da failleri arama çalışmaları devam ediyor. Emniyetten henüz bir açıklama yok ama bulgular acaba bir seri katil mi sorusunu akıllara getiriyor. Bu mesele sosyal medyada çokça konuşuluyor. Biz de sokağa indik, vatandaşa sorduk. Bakalım sokaktaki vatandaş ne diyor?
Arkadaşlar hepimizin de bildiği gibi hiç alışık olmadığımız bir vakayla karşı karşıyayız. Basının ilgisi burada. Halkın odak noktası biz olduk. Dolayısıyla üzerimizde müthiş bir baskı var. Tam bu durumda bir meslektaşımız Dizdar Koşu ekibimize uzman olarak atandı. Dizdar Koşu yurt dışında ve özellikle Amerika'da büyük başarılara imza atmış ve seri katiller konusunda uzman.
Yes, I was young and warm and playful and stayed over by lots of folks.
Low, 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 living. Paid in full, my friends in full. Paid in full, my friend.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Dizdar Bey.
Merhaba arkadaşlar. İsmim Dizdar Koşu. Ben bir suç uzmanıyım. Suç uzmanı nedir, kimdir bunu beni tanıdıkça öğreneceksiniz. Zaten direkt olarak konuya giriyorum. Ben bir vaka ile karşı karşıya geldiğimde kendime hemen şu 13 soruyu sorarım. Kaçta, hangi, ne ile, niçin, ne olmuş, kimi, nereden, nasıl, ne zaman, kimden, neyi, ne belli, neye, kim?
Nasıl?
Çok güzel sorularımızdan bir tanesi de bu zaten.
Hayır nasıl yani anlamadım. Tekrar eder misiniz? Şeyi kaçırdım.
Yavrum şimdi bir de başa döndürüp ta en baştan saydırtma adama, buyurun devam.
Arkadaşlar bu soruların dördüne, bakın dördüne sağlıklı bir cevap verebiliyorsak davamız yarı yarıya aydınlanır. Soralım.
Kim?
Kim? Çok doğru. Biz de zaten bunu arıyoruz. Kim?
Nasıl?
Nasıl? İlk kurban boğulmuş, boğarak.
Öyle olur mu ya?
Olur. Biz devam edelim. Yavaş yavaş açılacağız. Soralım mesela sorulardan. Emin Bey siz sorun bir tane.
Ne kadar?
Ne kadar?
Ne bileyim işte yani ne kadar hani onu söyleyeyim.
Ne kadar? Ha. Ne kadar? Ne kadar olacak ya? Tamamen öldürmüş işte kurbanları. Tam yani. Tamamı.
Ben hiçbir şey anlamıyorum ya.
Devam edelim. Çekinmeyelim. Soru soralım. Ne var soruların içinde ne var mesela? Ne belli? Belli işte yani. Adam öldürmüş herkesi. Belli. Kaç etti?
Öyle bir soru yok.
Yok şey diyor, kaç kişi öldürüldü? 3 cinayet var, 3.
Neyse soruları sormaya biz devam edelim. Alışacaksınız arkadaşlar.
Ne?
Neye? Adama yani kurbana karşı.
Neyi?
Neyi? Adamı yani kurbanı.
Nereden?
Nereden? Adamdan. Yani kurbandan.
Kaça?
Ne kaça? Ne kaça ya?
Kaçta?
Kaçta? Kaçta? Kaç dediler bu şeyin ölüm zamanına?
Dizdar Bey. Kimden?
Bakın Emin Bey, bu en önemli soru. En kilit soru bu. Bu cinayetleri kimin işlediğinden bile önemli.
Nasıl?
Nasıl? Boğarak.
Ha. <clears throat> Evet Dizdar Bey, yani anlıyorum sizin bir yani bu bir metodunuz var. Fakat bizim böyle hemen bu metodu bu teşkilat içerisinde şu masada bunu becerebilecek halde değiliz.